Kamuoyu Duyurusu, Kat Mülkiyeti Kanununda Planlanan Değişiklik ve Profesyonel Yönetimlerin Denetimi. Siteler ve tesisler, toplumsal yaşamın en önemli ortak alanlarından birini oluşturmaktadır. Bu alanların yönetimi, şeffaflık, hesap verebilirlik ve hukuka uygunluk ilkeleri çerçevesinde yürütülmelidir. Ancak mevcut kat mülkiyeti kanunu uygulamalarında denetim mekanizması çoğu zaman maliklerin konunun uzmanı olmaması nedeniyle etkinliğini yitirmektedir. Bu durum şeffaflıktan uzak yönetim anlayışlarına, mali uygunsuzluklara, zimmet ve istismar iddialarına, usulsüz ihalelere, tedarikçi firmalara yönelik ayrıcalıklara ve genel kurullarda usule aykırı uygulamalara zemin hazırlamaktadır. Bu yapısal sorunun çözümü amacıyla gündeme alınan Kat Mülkiyeti Kanununda değişiklik taslağı, profesyonel site ve tesis yönetimlerinin dışarıdan alanında uzman kişiler ve kurumlar tarafından denetlenmesini öngörmektedir. Bu değişiklik ile birlikte denetim süreçleri bağımsız ve uzman denetçiler aracılığıyla yürütülecek, yönetim faaliyetleri şeffaflık esasına göre izlenecek, mali denetimlerde profesyonellik sağlanacak, usulsüzlük, yolsuzluk ve keyfi uygulamaların önüne geçilecek, maliklerin hakları daha güçlü bir şekilde korunacaktır. SİTEDER olarak bizler bu düzenlemeyi site sakinleri, profesyonel yönetimler ve tedarikçi firmalar açısından olumlu ve gerekli bir adım olarak değerlendirmekteyiz. Denetimin uzman kişilerce yapılması, yalnızca yönetimlerin değil, tüm sektörün kurumsallaşmasına, güvenilirliğin artmasına ve sürdürülebilir bir yönetim anlayışının tesisine katkı sağlayacaktır. Toplumsal yaşamın adalet, şeffaflık ve güven ilkeleriyle daha güçlü temellere oturtulması için bu değişikliği destekliyor, kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. SİTEDER, Siteler ve Tesisler Yönetimi ve Tedarik Derneği.